Merhaba herkese, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir arkadaşlar. İletişimi, ifadeyi, anlaşmayı, konuşmayı, sözleşmeleri, elektronik aletleri temsil eden Merkür artık arkadaşlar Başak Burcu'ndaki seyahatine son verdi otuz Ağustos itibariyle ve Terazi Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Yaptı aslında daha doğrusu. Ve ileri geri hareketi derken altı Kasım'a kadar da Merkür Terazi Burcu'nda seyahat edecek. Evet, yanlış duymadınız. Yılın son Merkür Retrosu Terazi Burcu'nda olacak ama bu hani böyle yirmi beş yirmi altı Eylül'de falan başlayacak. O yüzden şimdi hiç o konuya girmeyeceğim. Canınızı sıkmayacağım. Ondan sonra yeri ve zamanı gelince, zaman yaklaştıkça Merkür'ün Terazi Burcu'ndaki geri hareketiyle alakalı neler olabileceğiyle ilgili sizlere bilgileri zaten aktaracağım. Fakat bugünkü bu videonun konusu Merkür'ün Terazi Burcu'ndaki ileri giderkenki halinin bizlere ne gibi etkileri olacak? Biraz bundan bahsedeceğim sizlere. İşte Merkür Terazi gibi uyumlu, dengeli, sosyal olmayı temsil eden bir burca girmiş olduğu andan itibaren artık sosyal hayatımızda, ilişkilerimizde daha nazik, daha kibar, daha medeni, daha pekiştirici, daha diplomatik bir iletişim dilini kullanmaya başlayacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Ay inşallah gerçekten de öyle oluruz. Birazcık böyle dilimize insanlık ondan sonra e, zerk edilir bu süreç içerisinde. E, ilişkilerde özellikle bu dönem, çünkü terazi ilişki demektir arkadaşlar. İlişkilerde denge yaratmak, ara bulmaya çalışmak, orta yol bulmaya çalışmak, hakemlik yapmaya çalışmak, ondan sonra çok daha böyle uygun olacaktır bu süreç, bu dönem içerisinde, Merkür Terazi süreci içerisinde arkadaşlar. Özellikle neler yapabiliriz? Küsleri barıştırabiliriz, evlilik teklifleri yapabiliriz, yeni ortaklıklar kurabiliriz bu süreç içerisinde, Merkür Terazi süreci içerisinde. Ondan sonra e, iş ve ticari anlamda ondan sonra görüşmeler yapabiliriz, ortaklıklar kurabiliriz, anlaşmalar yapabiliriz, el sıkışmalar yapabiliriz arkadaşlar. Merkür Terazi bu noktalarda, bu konularda oldukça böyle destekleyici bir şekilde çalışacaktır. Ee, en azından ilk etabı, ilk etabı yirmi beş Eylül'e kadar, sonra retro yapacak, retrosu bitecek falan filan. Aynı zamanda yirmi beş Eylül'e kadar e, birazcık daha bunlar gündemde olacak demektir. Diğer yandan Terazi burcu ondan sonra biliyorsunuz ki kararsız bir burç. Merkür Terazi burcunda olduğu zaman da bizim karar verme mekanizmamız da ne yazık ki çok güçlü ve çok sağlıklı bir şekilde çalışmayabilir arkadaşlar. E, bu dönem kararsızlıklarımızın da bir parça böyle artacağı bir zaman dilimi olacaktır e, hayatımızda. Ama hava grubu bir burçta seyahat edeceği için Merkür bizim daha objektif olacağımızı, kararlarımızı vermeye çalışırken daha mantıklı, daha objektif, daha sağduyuyla ondan sonra kararları da vermeye çalışacağımıza işaret ediyor. Bu süreç sözlenmek, nişanlanmak, estetikle ilgili konular, işte sanatçı yanımızı ondan sonra yansıtan e, işleri ortaya koymak, ondan sonra edebi alanda bir takım böyle çalışmalar yapmak, yazışmalar yapmak için de oldukça güzel, keyifli, iyi bir süreç olacaktır. Yine özellikle Merkür Terazi süreci içerisinde ilişkilerinizi güçlendirmek, ilişkilerinizdeki olası problemlerinizi edepli, ondan sonra güzel kelimelerle karşımızdaki insanı kırmayarak nazik bir şekilde masaya yatırabiliriz ilişkilerde. Ondan sonra e, adabı muaşeret kurallarını gani gani ondan sonra kullanabileceğimiz, e, tatlı dili yılanın, e, yılanı delin, tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Bu dönem içerisinde bir şey, atasözleri ve deyimler sözlüğü yüz bir yüklensin diye beklerim zihnimin içerisine. Hani bir daha böyle kibar ve nazik ondan sonra kendimizi ifade etmeye çalışacağımız bir dönem olacak. E, artı bu Merkür Terazi süreci özellikle iç mimarlıkla ilgili konular, dekorasyonla ilgili konular, güzel sanatlarla ilgili konular, moda ile ilgili konularda da bize belli oranlarda ondan sonra başarı getirebilir arkadaşlar. Bu dönem özellikle karşıt fikirdeki insanları bir araya getirerek bir orta yol buluculuk yapabilirsiniz. Onların arasında hakemlikler yapabilirsiniz. Ee, özellikle şimdi Merkür konuşmak ya, Terazi burcunda olduğu vakit biz neyi konuşmak isteyeceğiz? Hak, hukuk, adaletle ilgili konuları daha fazla konuşmaya çalışacağız. Ee, terazi ilişki demektir. İlişkileri daha fazla konuşmaya çalışacağız. Ee, dedikodu da yapabiliriz bu arada. Hani çok böyle Merkür terazi aynı ilişki dedikoduları yapılır. Vallahi yapılır vallahi. Yani çok da güzel yapılır. Ee, yine bu Merkür terazi neyi konuşacağız? Modayı konuşacağız. Ondan sonra e, güzellikleri konuşacağız. E, dilimizden çıkan kelimelerin çok daha böyle güzel ondan sonra e, ortaya çıkacağına e, açıkçası işaret ediyor bu Merkür terazi süreci. Fakat tabii ki bu dönem, bu süreç içerisinde çok acil, çok hızlı, çok ani kararlar e, vermekte zorlanacağımız bir süreç olacak. Empati yeteneğimiz güçleniyor bu Merkür terazi süreci içerisindeyken. Ondan sonra e, artı bu arada yine e, ilişkilerle alakalı çok böyle ilginç fikirler de e, ortaya koyabiliriz. E, artı birilerinin arasını yapabiliriz. İşte A insanı ile B insanı birbirini çok beğeniyordur. Biz de üstümüze vazifeymiş gibi A insanına haber, B insanına haber verip böyle ikisini buluşturup böyle muç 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 böyle sevgili olmalarını falan da e, sağlayabiliriz arkadaşlar. E, artı bu dönem özellikle e, bu parayla ilgili konularda belki birazcık daha böyle ortaklıklar vasıtasıyla e, biraz daha belki para kazanabileceğimiz bir süreç olacak. E, fikirler, ortaya çıkan fikirler, Merkür çünkü fikir ve akıl demek.
Ortaya çıkan fikirler hep böyle birilerine ihtiyaç olacak onları gerçekleştirmek için. Hep böyle bir çözüm ortakları arayacağız hayatımızda. Hep birileri böyle bize bir destek olsun, yardımcı olsun vesaire. Hep bunları isteyeceğiz. E, ortaya çıkarttığımız yeni fikirlerde başka insanlardan destekler almak isteyeceğiz. Okumaktan da keyif alacağımız konular Merkür Terazi süreci içerisindeyken ilişkiler, ilişkiler üzerinde dönen dedikodular, son trendler, güzellik tüyoları, makyaj videoları, e, ondan sonra edebi ve sanatla ilgili konular, bunları daha fazla araştırıp e, okumak isteyeceğimiz bir süreç olacak arkadaşlar. Ee, yine bu Merkür Terazi'nin bir diğer negatif yani gölge tarafı ise kibarlık budalasına dönüşmek olacaktır. Ondan sonra böyle her yerde çok da böyle kibar olmaya da gerek yok açıkçası arkadaşlar. Çünkü aşırı kibar olmak bazen bana sorarsanız samimiyeti çok ortadan kaldırıyor. Yani çok böyle yapmacık bir şeye dönüşüyor o samimiyet. O Merkür Terazi'nin de gölge tarafı da yani gerçekçi olmayan bir samimiyetsizlikle E, kibar olma çalışma halini gündeme getirebilir. Şimdi yirmi beş yirmi altı Eylül'de Merkür Retro olacak arkadaşlar ama bunun gölgesi mölgesi zıvırı zıvırı falan derken yine nereden baksanız yirmi üç Eylül falan filan, e, yirmi üç Eylül'e kadar bu arada tüm e, yazılı işlerinizi halledin, anlaşmalarınızı yapın, ortaklıklarınızı yapın, evleneceksiniz, evlenin imzalarınızı atın, elektronik eşyalarınızı alın. Çünkü işte yirmi üç Eylül'den sonra işte Merkür Retro'nun gölgeli günleri başlamış olacak ve Merkür Retro'ya girecek arkadaşlar. O yüzden de dediğim gibi yani bir yirmi üç yirmi dört Eylül'e kadar bu tarz işlerinizde halletmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Merkür Retrosu da geldiği vakit onunla ilgili ekstra bir video çekerim sizler için. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güzel, keyifli e, sohbetleriniz olsun. E, sohbetlerinizde ağzınızdan ballar aksın. Keyifli sözleşmeleriniz ve anlaşmalarınız ve ortaklıklarınız olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Bye.